Çok sağ ol.
Balıkesir'in Susurluk ilçesinden 68 yaşındaki işçi emeklisi Fahrettin Şener, 10 Kasım'da bisikletiyle Kabe'ye doğru yola çıkarak büyük bir yolculuğa imza attı. İşçi emeklisi olan Şener, Hatay'ın Cilvegözü sınır kapısından Suriye'ye geçip ardından Ürdün üzerinden Suudi Arabistan'a ulaşarak 31 günde toplamda 3450 kilometreyi bisikletiyle kat etti.
Teşekkür ederim. Hakkını helal et, helal et.
Yolculuğu boyunca yaşadıklarını kamerayla kaydeden Şener, sosyal medya hesabından da paylaşımlar yaparak büyük ilgi gördü. Şener, Medine ve Mekke'de 10 gün kaldıktan sonra umresini tamamladı. Fahrettin Şener, bisikletiyle daha önce de zorlu yolculuklar yaptığını söyleyerek umre yolculuğunun duygu yüklü geçtiğini belirtti.
Biraz insanlara uçuk geliyordu ben söylediğim zaman da ama benim yaptığım incelemelerde benim için kolaydı. Çünkü daha önce 10.000 kilometre civarında bisiklet sürmüştüm. Azerbaycan'ın Türkiye sınırlarında ve hep rampalarda. Burası çok düz, çok rahat ama buranın tabii ki bu yolun duygusal yönü çok fazla. O yüzden yani bu yolda o kadar rahat ettim ki yani bırak yani bisikletin zorlamasını, yani hayatımda bu kadar güzel bir yolculuk yapmadım diyebilirim. Dönüşlerin yani %100'ünü gerçekten çok olumlu. Yani herkes işte dualarıyla, hayatımda bu kadar dua aldığımı hatırlamıyorum. Yani dualar.